Kolomb öncesi Amerika'nın büyük uygarlıklarını keşfetmeye hazır mısınız? Bu video Olmekler, Mayalar, Aztekler ve İnkalar gibi ana medeniyetleri tanıtacak. Mezoamerika'nın ilk büyük uygarlığı olan Olmekler, M bin beş yüz dört yüz yılları arasında günümüz Meksika'sında yaşamışlardır. Karmaşık takvim ve yazı sistemleri geliştirdiler. Devasa taş kafaları en bilinen başarılarıdır. M iki binden M S bin beş yüze kadar uzanan Maya uygarlığı, matematik, astronomi ve mimaride ilerlemeler kaydetti. Gelişmiş takvimleri ve etkileyici piramitleriyle bilinirler. on dördüncü ve on altıncı yüzyıllar arasında Aztekler, Tenochtitlan merkezli güçlü bir imparatorluk kurdu. Tarımı geliştirmek için çaynampalar inşa ettiler. on üçüncü yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar İnkalar, Güney Amerika'da geniş bir imparatorluk kurdu. Gelişmiş mühendislik ve yol sistemleriyle öne çıktılar. Bu eski medeniyetler, mimari, sanat, bilim ve sosyal örgütlenme alanlarındaki başarılarıyla Amerika kıtasına önemli katkılarda bulunmuştur. Mirasları günümüzde hala yaşamaktadır.